Şiirim geldi, bırakın beni.
Şizo Şems. Böyle zamanlar tehlikelidir Şemsettin. Ya gel cebime saklan, ya bırak şapkana saklanayım. Kim vurduya gider insan, fırsat yok ki kendimi savunup aklanayım. Bir ara sen de biliyorum kedilerden korkuyordun. Çünkü kendini işkembe zannediyordun. Böyle bir şey ben de atlattım. İskemle sandım kendimi bir süre. Üzerime oturacaklar diye korkulardaydım. Ama sonra yırttım Şemsettin. Kendime telkinler yaptım. Sen iskemle değilsin diye diye. İnandırdım kendimi. Sana hak vermiyor değilim ama Şemsettin, zaman kötü. Aslında ne sen ne ben ikimiz de deli falan değiliz. Herkes oynatmış. Sadece sen ve ben normaliz. Ama Şemsettin laf aramızda, laf aramızda, laf aramızda. <laughs> Şemsettin laf aramızda kaldı, çıkamıyor. Kendini ifade edemiyor bir türlü. Aman çok dikkatli olalım Şemsettin. Sen de fark ettin. Zaman kötü, en iyisi biz işi deliliğe vuralım. Sen kedilerden kork, işkembesin diye, ben insanlardan korkayım iskemliyim diye. Ve iskemle üzerinde işkembe, çarşamba, perşembe, gün say Şemsettin, gün say. Çünkü nasıl olsa bir gün gelip bizi alacaklar. Bu işten yırtmak için saat numarası yapalım. Sen yelkovan ol, ben yengeç. Soranlara tek cevap verelim. Vakit çok geç. Vakit çok geç. Vakit çok geç Şemsettin. Geldiler.